Ya Ceyhun, bu dün geceki operasyon bizi yeni yılda bayağı meşgul edecek gibi ha. Ya küçük bir hırsızlık da büyük bir yolsuzluk da dönüp dolaşıp böyle adı sanı bilinmeyen birine bağlanıyor. Ya adamın adını ne söyleyen var, hatta ne bilen var.
Ben Derya'yla konuşup bir geliyorum.
Ceyhun sen iyi misin?
Hah, püsküllü bela geliyor babalar.
Neyse ben onu hallettim. Siz bakın bir.
Hadi buyurun.
Ceyhun, hayırdır mesai saati?
Bak kendim yaptım diye söylemiyorum. Çok güzel olmuş.
Basbayağı da kendin yaptın diye söylüyorsun. Öyle olmasa söyleyecek insan mısın sen?
Yahu bırak yesin yiyin yahu. Bak bir tarafınız şişecek sonra.
Abi şişme ihtimaline karşı ben bir lokma alsam mı?
Biz seni şişireceğiz de sen o kamera kayıtlarına dua et.
Delikanlılığa yürümüş. Yazık.
Biz seninle aynı sofraya oturmayız. Ne söyleyeceksen söyle.
Madem benimle aynı sofraya oturmazsınız, ben de yemek yerken hiç konuşamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Siz öyle bekleyin. Ben yemeğimi yiyeyim. Sonra anlatırım.
Ya mesaj atıyorum cevap vermiyorsun. Hem bir şey mi olması lazım illa böyle gelmem için?
Haklısın tabii Ceyhun. Ama o kadar çok iş var ki mutfakta. Hatta yetişmesi gereken siparişler falan beni bekliyor vallahi.
Neyse benim seninle bir özel konuşmam lazım. Baş başa.
Hmm, baş başa konuşalım ama içeride insanlar var. Nasıl konuşacağız ki? Sonra konuşalım mı? Hem şu telaş bir gitsin.
Bitmiyor ki o telaşlar ya. Bitmiyor yani.
Anlamadım.
Hadi neyse üşüme gir içeri. Tamam sonra konuşuruz. Hadi.
Ceyhun. Tamam.
Ne oldu?
Bir şeyler içelim mi? Orada konuşuruz.
Olur. Aslında çok da işi var ama. Ya kırk yılın başında bir şeyler içelim demişsin. Seni mi kıracağım? Hadi gidelim.
Sağ ol abi. Üstü kalsın abi. Yani Esra anlayacağın işte böyle. Benim için pek rahat değil. Yani insan böyle sevdiğinden şüphe ederken nasıl yaşar ki? Değil mi?
O zaman vazgeçer. Yani şüphe etmekten vazgeçer. Vazgeçemiyorsa o zaman sevmekten vazgeçer.
Peki hem çok seviyorsa hem de şüphe ediyorsa?
O zaman ne yapacak? Şüphe ettiği şeyi ortaya çıkartacak, bakacak. Ona göre yolunu çizecek. Ne yapacak başka?
Esra vurdu gol yine ya. Kalkalım artık. Dur kalkmadan ben şunu bir arayayım.
Ara ara. Ara bakalım.
Hmm. Vallahi telefon engellisi ya. Hakikaten bak. Asla duymuyor arkadaş.
Ya bırak ya, hadi kalk. Kalk bana gidelim. Ben hatta sana bir kahve yapayım.
Yap ya. Allah.
Işığı açayım.
Ya ben iyiydim ya otururken. Niye böyle oldu? Ana baykuş. Çok sevimli, ben çok severim ya. <laughs>
Bırak baykuşu ya, bırak.
Oh.
Dur hadi gel.
Kapı kalsın mı böyle?
Ay bir şey olmaz, gel gel.
Of.
Allah'ım ya.
Esra çok fenayım ben ha.
Ya.
Allah. Of.
Geç geç.
Ben çok fenayım ya.
Of.
Of ben ne yapacağım ya?
Ya dur hadi çıkartalım şunu. Yat. Yarın ona göre düşünürsün. Ya.
Şey... Ya eve gideyim ben şeyden. Annem merak eder o yüzden. Oh tamam.
Ha, doğru. Tamam ben, ben hallederim. Sonra. Hadi görüşürüz.
Derya seni aldatıyor.
Baş başa konuşalım ama içeride insanlar var. Nasıl konuşacağız ki? Sonra konuşalım mı? Hem şu telaş bir bitsin.
Kolyemiz yine ortalarda yok ama zaten yüzük de yok.
Aa, ama Ceyhun biliyorsun bunlar böyle her zaman takılacak şeyler değil. O yüzden Ceyhun ben e, dükkandayım.
Doğru.
O kadar çok işim var ki gelemem.
Çok özledim ya.
Ay yok yok tamam sen gelme ben geleceğim.
Gerçekten bu akşam bunu söylemezsem uyuyamam. Seni seviyorum.
İyi geceler Ceyhun.
Niye acaba şüphelerin sürekli Derya ve ailesi üzerine oluyor?
Hani bu kadar asil bir aileymiş gibi tavır takınıp arkasından böyle şeylerin çıkıyor olmasını ben anlamıyorum. Merak etme. Ben sana anahtar teslim bir dosya bırakacağım. Çok net.
Ceyhun, annem kuzum. Kurban olurum. Yavrum gel bir öpeyim seni. Gel kuzum. Kuzum benim. Oh, oh yavrum.
Uyandırdım mı ben seni?
Yok yok bak kendim uyandım kuzum. Ceyhun, biliyorum annem. Biliyorum sen çok üzülüyorsun. Neredeydin annem? Görevde miydin kuzum?
Yok anne, arkadaşlarla falan işte öyle. Çıkışta takıldık. Kafa dağıtmaca.
İyi, iyi yaptın annem. İyi yaptın, dağıttın da kafanı. Benim sana söylediklerim benim çok içime oturdu çocuğum. Ne düşünüyorsun Ceyhun?
Ne sen o meseleyi mi diyorsun hala? Aman anne ya. <laughs> Alem kadınsın ha. Ya Derya kimi öpecek anne?
Onu diyorum oğlum, onu arıyorum ben. Kim?
Bendim kuzum. Beni öptü Derya, sen beni gördün.
Oh, oğlum ben seni mi tanımadım? <laughs> Gerçekten mi Ceyhun?
Evet annem, <laughs> gerçekten tabii gerçek olmasa ben böyle bir şey söyler miyim sana ya? Böyle şeyin şakası olur mu?
Ama Ceyhun ben sana sordum böyle kapşonlu bir şeyin var mı dedim, yok dedi.
Annem o kapşonlu siviti ben o gün giydim, sonra unuttum tabii. O bizim ekipler falan çok dolaşıyorlar ya ortalarda. Hani beni görürler, tanırlar, ne bileyim emniyette laf olur falan diye. Hani o yüzden giymiştim ben. Unuttum sonradan sana onu söylemeyi.
Gerçekten mi Ceyhun?
O gerçekten tabii annem ya, gel buraya ya, gel buraya.
Oğlum, oğlum ben çok üzüldüm, kurban olurum. Annem çok üzüldü. Bak kızın da günahını aldım o kadar yani. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?